Yaklaşık 6 seneden beri mezarlığımızda Kadir Gecesi'nin gündüzleri yapmış olduğumuz bir etkinlik var. Halkımız da bu işe uyum sağladı. Onların da hoşuna gitti. Her sene bu etkinliği burada yapmaya çalışıyoruz. Her geçen gün de katılım çoğalıyor. Hem insanlar mutlu, hem ölmüşlerimiz mutlu. Yani hepimiz mutluyuz.
أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
فاعترفوا بذنبهم.
Bir de daha güzel anlam ifade eden kabristanlıktayız. Böyle yakınlarımız burada. Ahirete dönük olarak, ahirete yönelik olarak düşüncelerimiz biraz daha artıyor. Bu işte Ramazan'ın bu güzellikleriyle Allah bizi donattı. Güzel Kadir Gecesi'nin arefesine ulaştırdı. Hatimler indirildi. Kur'an-ı Kerimler okundu. Ben de akabinde şimdi ellerimizi Rabbimize kaldırarak dua edelim. Amin. Yerleri, gökleri arasındaki bütün mevcudatı yoktan var eden Yüce Rabbimiz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruh şeriflerini hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Seyfi abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.